Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Bursa Milletvekili İlhan Demiröz. Buyurun Sayın Demiröz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz doksan altı sıra sayılı orman köylü, köylülerinin kalkınmalarının desteklenmesi ve hazine adına orman sınırları dışına çıkarılan yerlerin değerlendirilmesi ile hazineye ait tarım arazilerinin satışı hakkında kanundaki değişiklik teklifi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime Gaziantep'te elim bir kaza sonucu hayatlarını kaybeden işçi kardeşlerime Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı, yaralılara da geçmiş olsun dileyerek başlamak istiyorum. Değerli milletvekilleri, yasa tasarısı ve yasa tekliflerinde her zaman olduğu gibi bugün de bir değişiklik teklifiyle karşı karşıyayız. Çünkü bu yasa tasarısı ve yasa teklifleri bir işaretle herhangi bir noktadan geliyor ve meslek odaları, ilgili sivil toplum örgütleri, milletvekilleri veya kurumlardan görüş alınmadan hızla meclise gelmekte, ilgili diğer tali komisyonlara gönderilmemekte ve bu noksanlıklar komisyonda önerge verilerek düzeltilmeye çalışmaktadır. Ancak doğru yolu gösteren ana muhalefet önergeleri az önce de komisyon üyelerinin salt çoğunluğu sağlamak üzere orada bulunmasına rağmen her zaman olduğu gibi yine iktidarın e, oy çoğunluğuyla reddedildiğini ve böylece noksan kanunların meclisten geçtiğini ifade etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de bugün bu değişiklik teklifinde bulunduğunuz bu yasa teklifidir arkadaşlar. altı bin iki yüz doksan iki sayılı bu yasanın ilgili maddesinde hazineye ait tarım arazilerinin satışı amaçlanmıştır. iki B kapsamında dört yüz on, dört yüz on bin hektar büyüklüğünde arazi olduğu bilinmektedir. Ancak dünkü konuşmalarda bu miktarın iki yüz seksen sekiz bin hektar alan olduğu, bunun da bu çok yanlış olduğunu, böyle bir konuların başlangıcında tüm tespitlerin yapılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ancak iki B arazilerinin yanında dokuz yüz yirmi beş bin hektar olan tarım arazileri de var. Bu arazileri de satılmaktadır. Ayrıca iki B arazilerindeki yapılan çalışmalarda yalnızca yüzde dört nokta yedisinde yapılanma, yüzde otuz üçünün tarımsal amaçlı ve geri kalanının boş olduğu tarafımızdan bilinmektedir. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi kanunu, Büyükşehir Yasası ile tarım alanları üzerindeki arkadaşlar koruma kalkmaktadır. Zira bu yasalarda tarım topraklarının amaç dışı kullanılması, mera kanunu vesaire hepsi kapsam dışı bırakılmıştır. Hazineye ait tarım arazilerinin satıştan sonra on yıl süreyle tarım dışı amaçlarda kullanılamaz ibaresinin tapuya konma talebi bundandır. Tarım alanlarının korunması içindir. Zira bu hükümet ulusal gelire yüzde dokuz, istihdama yüzde yirmi beş katkı koyan, doyuran, barındıran bir sektör olan tarımı maalesef bitirmiştir. Köylünün bugünün koşullarında bu yerleri alma olanağı yoktur. Çünkü çiftçi devletten destek almıyor. Devlete destek veriyor. Mazota Ö T V ve K D V ile yüzde yüz, gübre ve elektriğe yüzde on sekiz, ilaç ve yeme yüzde sekiz K D V ödüyor. Değerli milletvekilleri, dikkatinizi çekmek isterim. Çiftçi mazot kullanarak maliyeye, gübre ilaç kullanarak tüccara, elektrik kullanarak TEDAŞ'a çalışmaktadır. Hal böyle olunca bu değişiklik önerimiz ve bu değişikliğin köylülerimizin buraları almama durumunda en azından bu arazilerinin on yıl süreyle tarım dışına çıkmasının engellemesinden başka bir amacımız yoktur. Değerli milletvekili, milletvekilleri, arkadaşlarımız da ifade ettiler. Biz bu rayiç bedellerinin çok yüksek olduğunu ve bununla ilgili komisyonlarda alınan yüzde elli teklifine rağmen komisyonlardaki çalışan arkadaşlarımızın çalışmaları dikkate alınmadan ve onlar hiçe sayılarak maalesef genel kurulda tekrar yüzde yetmişe çıkarıldı. Gelinen noktada A K P hükümetinin görüşmedim, zam yok, süre uzatmayacağım, değişiklik yapmayacağım gibi ifadelerinin ne kadar anlamsız olduğu bu değişiklik teklifiyle bir kez daha ortaya çıkmıştır. Süre uzatılmayacaktır ifadelerine rağmen süreler uzatılmış ve bugün de değişiklik kanun teklifiyle karşı karşıyayız.
Değerli milletvekilleri, bir konuyu daha sizinle paylaşmak istiyor ve bu konunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bugün belli olan iki B arazilerinin tümü yasa çıktıktan sonra TOKİ, Büyükşehir ve şehir belediyelerine yazı ile gönderildi. Ve gönderilerek kendilerine burada istediği yerleri beğenmelerini, yandaşları için uygun yer varsa bunları almaları şeklinde bir tablo ortaya çıktı. Bunu açık ve net olarak söylüyorum. Ben Bursa milletvekiliyim. Bursa'da da bu yasa çıktıktan sonra üç ay teklifler alınmadı. TOKİ'den ve Büyükşehir'den gelecek yazıların cevapları beklendi. Sayın e, yetkililer burada dün akşam on beş binin üzerinde parselin TOKİ tarafından, Büyükşehir Belediyeleri tarafından e, imar üzerine alındığını ifade ediyor. Bu rakam az bir değil. Bizim bu konuda daha da açık ve şeffaf olarak nerelerde neler yapılacağını bilmesini istediğimizi ifade etmek istiyorum. İstenilen sonuç alınmış mıdır? Hayır, alınmamıştır. Bana göre bugünkü tarih itibariyle istenilen sonuca ulaşılmamıştır. Sayın Orman ve Su İşleri Bakanı, zaten hiç bugünlerde göremiyoruz, hele yasa teklifleri görüşülürken kesinlikle burada olmaması gerektiğine de inanıyoruz. Mutlaka hakkını yemiyorum arkadaşlar, doğrudur. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na vermiş olduğu yüzde doksanlık gelir aktarmasını henüz tamamlayamamıştır. Bir kez daha orman köylülerin ve çiftçilerin kalkınmasında kullanılması gereken bu gelirin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na aktarılmasının yanlış olduğunun altını bir kez daha çiziyorum. Değerli milletvekilleri, bölgem Bursa'da kanun çıktığında kesinleşmiş olan iki B arazilerinin on dört bin iki yüz doksan dört adet parsel olduğunu, elli milyon dokuz yüz üç bin metrekarelik bir alanı kapsadığını, bu parsellerden on iki bin yüz on iki adet parselin kullanıcısının tespit edildiğini ifade etmek istiyorum. Ancak bu konuda Milli Emlak Memur Müdürleri ve memurlarını da takdir etmek lazım. Çünkü biz bizzat vatandaşlarımızın ayağına giderek bu müracaat işlemlerini yaptırmışlardır. Kanun çıktıktan sonra hala hala ölçümlemesi tamamlanmayan Bursa'da beş bin yüz doksan adet parsel var. Ve bunun toplam alanı elli bir milyon üç yüz on iki bin yedi yüz seksen beş metrekare. Yani toplarsanız yüz milyon metrekarelik bir alanda iki B arazimiz var ve bu Bursa gibi bir kentte yüz milyon metrekarelik bu alanlar önce TOKİ ve Büyükşehir Belediyelerinin beğenilmesine sunduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ayrıca Bugün bazı köylerden aldığım tele, telefonlarda da ölçümlerle ilgili sıkıntı olduklarını da ifade ettiklerini söylemek istiyorum. Sözlerimin sonuna geliyorum. Ancak pazartesi günü Afyon'daydım. Sayın Bakan burada olsaydı kendisine ifade edecektim ama burada olmadı. Sayın Bakan aracılığıyla Afyon'daki e, vatandaşlarımızın selamlarını getirdim. Bayat'ın, Dazkırı'nın, Başmakçı'nın, Evcilerin. Yalnız oradaki arkadaşlar selamlarını gönderirken bir dokunup bin ah işittim. Özellikle Şuhutlu hemşerileri Sayın Bakan'dan çok şikayetçi. Diyorlar ki A K P Türkiye'ye, Veysel Bey de Afyon'a çok zarar verdi.
Sayın, Sayın Demiröz. Teşekkür ederiz Sayın Demiröz. Süremiz bitti. Bitti efendim. Tamam, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Demiröz.